Dönerimiz geldi masamıza. Gördüğünüz gibi iki yüz elli gram harika bir e, sunum. Çok güzel arkadaşlar. Hakiki et döner. Yanında güzel garnitürü var. Ayranımız var. Taze ekmeğimiz var. Turşumuz var. Çatalımız burada. Peçetemiz burada. Gayet temiz ortam, steril. Ustamız da e, sağ olsun güzelce yaptı. Harika görünüyor ya. Şuna bakar mısınız? Bunun tadımını yapacağım ben. Evet. Çok güzel. Dumanı üstünde. Gayet güzel görünüyor. Bakalım ne gibi e, duygu, düşünce ve nüanslarla geri dönüşü olacak. Evet. Hakiki et döner. E, eniştenin yeri diye geçiyor Haymana'da.
Bol kepçe.
Bol kepçe eniştenin yeri değil mi?
Evet, bol kepçe eniştenin.
Ben aynı zamanda yerel rehberim. sekizinci seviye. Google'a da yükleyeceğim ekstra şeylerini, fotoğraflarını.
İnşallah inşallah.
Evet.